Arkadaşlar yeni bir videodan merhabalar. Bu seferki konuğumuz geçen yıl iki bin yirmi dört yılında on sekiz bin adet satan Citroen'in gözde modellerinden C dört X'in elektrikli modeli, yani E C dört X. Biz Muhammed'le beraber İstanbul-Ankara rotasında karma menzili dört yüz on yedi kilometre olan, şehir içi menzili beş yüz elli kilometre olan elektrikli C dört X'in iki bin yirmi beş modeli ile bir menzil testi yapalım dedim.
beş yüz elli kilometre olan. Evet.
Biz İstanbul'dan çıktığımızda yüzde seksen dört bir şarjımız vardı. Ben Suadiye'de, İstanbul Suadiye'de oturuyorum. Muhammed karşıda Bahçeli Evler tarafında oturuyor. Geldi beni aldı, yaklaşık yirmi beş kilometre, yirmi altı kilometre. Suadiye'den çıktık. Dedik ki biz şarjımızı sıfırlayalım, değil mi Muhammed?
Evet.
yüzde yüzden başlayalım şu anki olduğu gibi. Sizin de ekranda görüntüsünü göreceğiniz gibi. Osman Gazi Köprüsü'nün oradaki Oksijen Dilovası'ndaki köprünün başındaki Osman Gazi'ye gidelim. Dilovası'nın oradaki Oksijen'e gidelim. Hem otomobili yüzde yüz şarj edelim. Bu arada da, da bir çayımızı kahvemizi içelim. Hızlı bir kahvaltımızı yapalım dedik. Bir yarım saatlik sürede yüzde yirmiden yüzde seksene de, değil mi, otuz dakikada da çıktı.
Evet. Hız, hızlı doldurduk şarj.
Hızlı doldurduk. Şimdi yüzde yüz şartla çıkıyoruz. Highway'e yolumuzun üzerinde rotamızı açtık. Şu an yüz yetmiş beş kilometre rotamız var. Menzilimize baktığımızda ise şu an dört yüz on altı kilometre diyor. yüzde doksan ikiye düşmüş. Bu arada elektrikli Citroen C dört X ile yapacağımız bu menzil testinde amaç yüzde yüz şarjla nereye kadar gidebileceğimizi öğrenmek. Ama bu arada şunu da belli etmek istiyorum. üç tane sürüş modu var. Eco, normal ve sport. Biz şu an Eco moddayız. Klimamız açık. Otoban hız limitlerinde gideceğiz. Şu an yüz kırk diyor. Biz yüzden gidiyoruz. Çekim yapıyoruz diye daha da hızlanabiliriz. Normal sürüş olarak ailece çıktınız. Karı koca gidiyorsunuz. Çocuklarınız da arkada. Konfordan ödün vermeden elektrikli C dört X'iniz ile karmada yazılan dört yüz on yedi kilometrenin ne kadarını yapabilirsiniz? Sizi hayata geçirmek istiyorum. Tabii bu dört yüz on yedi kilometre W L T P verilerine göre, yani bunu normal bir insanın yapıyor olması çok zor zaten. W L T P normlarını sağlamak, Muhammed sen de biliyorsun.
Evet maalesef.
Bu normları sağlamak oldukça zor arkadaşlar. Yani bunu insan olan <laughs> kolay yapamaz yani. Klimayı kapatacaksın o zaman, şehir içinde ayrı bir sürüş performansı, şehir dışında ayrı sürüş performansı, hız limitleri vesaire vesaire ve başka dinamikler de var. Bakalım dört yüz on yedi kilometre şu anda bizim rotamız Ne kadar var diye düşünelim. Bir Ankara'ya yazsana Muhammed şuraya. üç yüz yetmiş iki kilometre mesafemiz var şu an. yirmi beş kilometre yol mu yapmışız şu an?
Evet. Bir yüzde on yüzde on gitti bile.
doksan olduğuna ve yüzde onumuz da gitti. Yani bu pratikte yüzde on gittiyse yirmi beş kilometrede ve normalde yüz kilometre bir hızdan gidiyoruz. Ortalamamız da doksan diye yazıyor burada.
Evet.
doksan yazıyor ve tüketimimiz de yirmi iki nokta sekiz kilowatt saat olarak da gözüküyor. Yani çok gitti değil mi Muhammed yüzde on şu andan? O zaman bizim bu menzil testini yaparken Ankara'ya kadar, ta Kazan'a kadar hani üç yüz yetmiş kilometre giderken biz gitmez diye düşünüyorum.
Gide- Gitmez. Ay Mahmut abi onu bırak mantıklı. yüzde onda yirmi beş kilometre gittiyse onunla çarptığımızda iki yüz elli kilometre bir yol gideceğiz.
O da mantıklı, doğru diyorsun.
<laughs> iki yüz elli kilometre.
iki yüz elli yani dört yüz küsur yazan bir otomobilde de gitmeyeyim. Ama çok hızlı gitmiyoruz arkadaşlar. Şu an yüz on kilometre hızdayız. Otoban hızları normalde yüz otuz yüz kırk arasında değişiyor.
Evet.
Tabii Muhammed, anlaşılacağı üzere Allah'ın emri bizim highway'de bir şarjımızı fulluyor olmamız.
Bir kahve ısmarlarım abi orada sana.
Bir kahve içeriz, bir kahve molası veririz. Yani arkadaşlar ez cümle şu, yaşayıp göreceğiz. Bu arada bu otomobilin üç farklı motor tipi var. Bu elektrikli C dört X'in benzinli içten yanmalı motoru var. Şu an Türkiye'de satışta. Türkiye'ye henüz gelmedi ama bu sene gelip gelmemesi herhalde senenin ikinci yarısı gelir diye düşünüyorum. Marka yöneticilerine sormak lazım. Onlar da çok net bir şey söylememişlerdi bu lansmanda. Ama hibrit modeli de gelecek. Yani üç farklı motor tipi de Türkiye'ye gelecek Citroen C dört X'in. Evet, menzile geçersek çok da lafı uzatmayalım. Yolda tekrar zaten sizlerle de beraber olacağız. Burada önemli olan en önceliğimiz menzili. Neler yaptığını bize şehirler arası yolda, normal otoban şartlarında, klima açık, eko modumuz açık. Otoban normalde trafik işaretleri ve hız limitlerine yaklaşık uyacağız. Şu an yüz kırk yazıyor, biz yüz on beşten gidiyoruz gibi. Ayrıca müziğimiz açık olacak ve iki kişiyiz. Biz Muhammed'le sohbet ede ede devam ediyor gideceğiz. Normalde üç yüz yetmiş iki kilometre menzilimiz var bizim Ankara'ya, değil mi? Demin baktığımızda.
Evet.
Ama biz diyoruz ki acaba gitme ihtimali olmayabilir mi? Sence de olmayacaktır diye düşünüyorum.
İmkanı yok.
Çünkü basit bir hesap yaptı demin Muhammed, doğru. Yani yirmi beş kilometrede yüzde onunu bitirdiğine göre iki yüz elli kilometre normal şartlar içerisinde gidiyor olabilir. Karmada dört yüz on yedi kilometre menzil yazan ama tabii ki W L T P verilerine göre onu da anlatmıştım size. Herhalde o üç yüz kilometre civarı bir yol yapacağız. Tabii bu üç yüz civarı giderken ilk Ankara'nın en yakın yeri Kazan ilçesi. Kazan'a gidene kadar ki üç yüz elli kilometreye kadar yakın bir menzil var. Onun dışında yolda, Ankara yolunda yok. Yol yardımı çağırmayalım diye ya da o gezici mobil şarj araçlarını çağırmayalım diye Bolu Highway'de bir kahve molası vereceğiz. Şarjımızı tekrar fullüyor olacağız. Bolu Highway'de görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Elektrikli Citroen C dört X menzil testinde İstanbul-Ankara Parkı'nda W L T P verilerine göre karma menzili dört yüz on yedi kilometre olan Citroen C dört X ile yaptığımız menzil testimiz devam ediyor. Ve şu an highway'deyiz, Bolu'dayız. yüz doksan iki kilometre yol yaptık ve otuz yedi, yüzde otuz yedi de şarjımız kaldı. Gördüğünüz üzere e-şarjda, şarj noktasında, highway'de aracımızı şarja taktık. Bu da gözüküyor ki normalde dört yüz on yedi yazan, karma menzil yazan bir elektrikli otomobille dört yüz kilometre yapmamız mümkün değil. Yaklaşık herhalde bir üç yüz üç yüz elli kilometre gibi yapıyor olacağız. Bunu zaten şu anda belirledik. yüzde otuz yedi şarjımız kaldı. yüz doksan iki kilometre geldik. Yaklaşık da bir yüz yetmiş yüz seksen kilometre de yolumuz var Ankara'ya varmamıza. Onun için de sıkıntı olmasın diye yüzde altmış üç şarjımız bittiği için yüzde yüzden yüzde otuz yedi kaldığı için de Bolu Highway'de kalan yolda sıkıntı, Ankara'ya gidene kadar sıkıntı çekmeyelim diye şarjımızı doldurduk. Reel testi arkadaşlar, otoban hız limitlerine uyarak yüz otuz, yüz kırk, yüz on, doksan gibi hızlara uyarak klimamız, müzik sistemimiz açık, iki kişi asistanım Muhammed'le beraber çıktığımız menzil testinde elektrikli bu iki bin yirmi beş model Citroen C dört X'in yapacağı menzil realitede gerçekleştireceğimiz yaklaşık üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz otuz kilometre arasında olacak diye düşünüyorum.
Ankara'ya vardığımızda ise tüm detaylarla sizlerle olacağız. Durum iki raporunda gördüğünüz üzere ortalama hızımız yüz bir kilometre bölü saat arkadaşlar ve ortalama enerji tüketimimiz ise şu ana kadar yaptığımız kilometrede Bol İstanbul'dan Bolu Highway'e geldiğimiz kilometrede de yüz doksan iki kilometrede ortalama enerji tüketimimiz ise on yedi nokta bir kilowatt saat. Yorumu size bırakıyorum. Ankara'ya vardığımızda durum üç son raporda sizlerle paylaşıyor olacağım. Gerçek enerji tüketimimiz elektrikli Citroen C dört X ile W L T P verilerine göre dört yüz on yedi kilometre karma menzili olan bu Fransızla realitede gerçek menzil testinde performansını sizlerle Ankara'ya vardığımda paylaşıyor olacağım. E C dört X ile olan menzil testimiz devam ediyor. Bolu Highway'den yaklaşık bir saat evvel yola çıktık ve Bolu Highway'e geldiğimizde şarjımız neredeyse yarıdan azdı değil mi Muhammed?
Evet. yüzde otuz iki otuz üç var.
yüzde otuz iki, yüzde otuz üçtü. Bu sebeple dedik ki şarjımızı tamamlayalım değil mi Muhammed?
Evet.
Yaklaşık üç yüz elliyi bulur muyuz? üç yüz otuz benim tahminim de, biliyorsun söylemiştim Muhammed. Arkadaşlar adaptif cruise kontrolü yüz otuza kurduk çıktığımızdan bu yana. Daha evvel highway'e kadar otoban hız limitlerinde devam ediyoruz. Şu anda Bolu Highway'den çıktığımızdan sonra dedik ki adaptif cruise kontrolü yüz otuza ayarlayalım. Rahat rahat gidelim. Ayrıca da şerit takip sistemi de başarılı. Videoda göreceğiniz üzere şeritten elimiz kolumuz serbest gidiyor. Tabii ki belli bir süre, kısa bir süre sonra tekrar direksiyonu bıraktığınız için sizi uyarıyor sistem. Neyse, konumuza gelirsek Max ve U olmak üzere iki donanım paketi var. Bizimki şu an Max ve internet sitesinden baktığınızda güncel olarak bugün Mayıs on beş bu çekimi yaptığımızda sadece Max donanım paketi, yani yüksek donanım paketli modeli de satışta sadece Max donanım paketiyle. yedi inç sürücü ekranı Max'ta var. Açılabilir cam tavan, siyah cam tavanda, panoramik cam tavanda. Tam değil tabii ama marka öyle adlandırıyor. Max donanımda opsiyon olarak yer alıyor. U donanım paketinde ise sürücü ekranı beş inç düşüyor. Dediğim gibi sürücüye kavisli bu ekran.
Head-up display, yani adaptif cruise kontrolü de bir eski modelinde de C dört X'in vardı. Gelirsek menzil testimize dönersek. Şu an yüzde elli bir şarjımız kaldı ve tabii ki tek şarjdan gelmiyoruz. Çünkü Ankara'ya kadar, Ankara'ya gelmeden şarjımızın biteceğini düşünerek, hesaplayarak Bolu Highway'de yüzde otuz ikiden tekrar şarj etmek zorunda kaldık. Yani şu anda da yüzde kırk dokuz şarjımız var ve altmış sekiz kilometrede yolumuz var. Şu anki ortalamamız da yüz otuz kilometre. Şu ana kadar geldiğimiz yolda da üç yüz otuz bir kilometre yol yapmışız. Sıfırdan geldiğimizde elli kilometre yolumuz var. Demek ki üç yüz otuzdan fazla üç yüz seksen kilometre yol yapacağız diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu tek şarjla olmayacak. Onun hesabını yapacağız. Ankara'ya elli kilometre kala olan mesafede ise ortalama hızımız yüz altı kilometre. Enerji tüketimimiz ise on sekiz nokta iki kilowatt saat. Fabrika verisine göre de o da on dört nokta yedi kilowatt saat. Biraz yüksekte gidiyoruz. Bu da normal diye düşünüyoruz. Yani konforumuzdan, realiteden ödün vermiyoruz. Bu gerçek bir menzil testi arkadaşlar. Gerçek şartlarda klimayı kapatmadan, tasarruf anlamında sınırları zorlamadan, ama buradaki üç modu var. Dediğim gibi spor, normal ve eko. Biz eko modda gidiyoruz. Adaptif cruise kontrolümüzü Bolu Highway'den sonra açtık ama dediğim gibi otoban hız limitlerinde gidiyoruz. Klimamız açık, müzik sistemimiz açık. Normal, insani ve hani konforlu bir seyahat. Bu konforlu, sportif, yenilenen, makyajlı C dört X'te keyifli bir Ankara, İstanbul-Ankara yolculuğu yapıyoruz sevgili Muhammed'le beraber. Sen ne diyorsun Muhammed?
Açıkçası araba gayet konforlu, güzel. Doğruya doğru konuşalım. Viraj performansı iyi. Bu konuda herhangi bir rahatsızlığım yok. Ama hafif biraz rüzgar sesi alıyor.
Evet, yani rüzgar sesi alıyor, lastik sesi almıyorsunuz o kadar. Ama yüz otuzda rüzgar sesi, yüz otuzdan sonra rüzgar sesi biraz alıyor. Şu an siz de bunu hissediyorsunuz diye düşünüyorum. Ama bu da konuşmayı, otomobil içinde keyifli sohbet etmeyi de engellemiyor. Direksiyon duyarlılığı da gayet başarılı. Birazdan Ankara'ya vardığımızda size kısaca anlatacağım. İstanbul-Ankara parkurunda mutlaka tek şarjla İstanbul-Ankara'ya gidemeyeceğimizi anlamış vaziyetteyiz. Tam olarak ne kadar tüketeceğimizi de birazdan sizden paylaşacağım. O zaman birazdan görüşmek üzere Ankara'da.
Arkadaşlar selamlar Ankara'dan. Evet, Ankara'ya geldik. Fransız elektrikli Citroen C dört X ile yeni, makyajlı, bışık, kaslı, elegan, keyifli elektrikli otomobil ile menzil testimiz Ankara'da bitti. Ne kadar mı kilometre yaptık? Menzilimiz ne mi? Bunu tabii ki merakla öğrenmek istiyorsunuz. Size şöyle söyleyeyim. İstanbul Dilovası'ndaki Osman Gazi Köprüsü'nün başındaki oksijenden yüzde yüz şarjdan başladığımız yolculuk yaklaşık bir beş beş buçuk saatte bitti. Ve biz üç yüz yetmiş iki kilometre, evet yanlış duymadınız, üç yüz yetmiş iki kilometre yol yaptık. Otoban hızlarında klima açık, müzik sistemi açık. Otoban hızlarında yüz otuz, yüz kırk, yüz yirmi, yüz on ve bazı yerlerde de doksanla gittiğimiz İstanbul-Ankara yolculuğunda üç yüz yetmiş iki kilometrelik yaptığımız yolculukta W L T P verilerine göre, fabrika verilerine göre dört yüz on yedi kilometre olan karma menzili yaklaşık bir seksen kilometre aşağıda reel olarak bir menzil yaptık. Sizin yorumlarınız da bizim için kıymetli. Dediğim gibi elektrikler için, elektrikli otomobiller için bence bin kilometre, dokuz yüz kilometre net menzil yapabileceğimiz elektrikler hayatımıza girdiği zaman işte o zaman elektrikli otomobilleri ben alırım kendi şahsım adına. Yoksa daha önce şu dönem hibrit alabilirsiniz bu geçiş için, elektriklinin tadını, hazzını yaşayarak sekiz yüz dokuz yüz bin kilometrelik hibrit otomobillerin menzili ile. Bizden bu kadar. Mahmut Hayırlıoğlu'nu YouTube'da ve Instagram'da izlemeyi unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için önemli. Ailemiz gittikçe büyüyor. Bizi izlemeye devam edin. Reel, gerçek ve dürüst bir menzil testi sonrası Ankara'dan selam olsun sizlere.